Herkese merhaba. Az önce Muhammed Yakut'la görüştüm. Muhammed Yakut kim derseniz son iki üç gündür çektiği dört tane video ile Türkiye'yi sarsan adam. Ee, gerçekten merak ediyordum kim olduğunu. Muhammed Yakut yıllarca devlete hizmet etmiş. Diyarbakır'ın gerçekten çok sevilen bir ailesinin evladı. Aşağı yukarı benimle aynı yaşta. Ee, yıllarca çalışmış. Fakat tabii yıllarca cezaevinde de yatmış. İşkencelerden geçmiş. Anladığım kadarıyla bu Sedat Peker'in altını çizdiği bu e, düzen, yani mafya düzeni içindeki e, bu insanları da artık öyle bir noktaya getirmiş ki Sedat Peker gibi patlama noktasına getirmiş. Çok büyük cezalar kesmişler kendisine ve gemileri yakmış vaziyette. Kendisiyle görüştüm az önce. Dedi ki devlet benim dedi evimi bastılar. İki tane üç tane çocuk neyse. Dedi ki çocuklarımı kıtır kıtır önümde kessinler. Yolumdan dönmem. Her şeyi konuşacağız dedi. Anlatmadığı ve anlatacağı o kadar çok şey var ki isimler verdi. Kendisi açıklayacağı için ben açıklamıyorum şu anda. Ama Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde en tepedeki isim Erdoğan değil. Erdoğan'ın yakınındaki isim. İsimler. Emniyette, jandarmada, MİT'te neler olup bittiği, Erdoğan'ın yakın çevresindeki iş adamları, bunların yaptıkları, kendisine sunulan, kendisinden rica edilen suikastler, neler neler anlattı. Yani doksanlı yıllar Türkiye'sini tekrar yaşıyoruz bence ve bir pislik patladı. Sedat Peker patlattı bunu. Muhammed Yakut arkasını getiriyor. Ve önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edecek. Ben de, kimse bu topa girmiyor bu arada ama ben ısrarla giriyorum ve girmeye devam edeceğim. Ee, Sinan Ateş cinayetiyle ilgili çok ilginç şeyler anlattı. Benim bildiğim şeyler vardı, bilmediklerimi söyledi. Arkası gelecek. Onu susturabilirler ama anladığım kadarıyla kendini güvene almış, konuşmaya devam edecek. Ben bu akşam TikTok yayını da açacağım. Hem YouTube'da hem TikTok'ta anlattığı şeyleri tek tek deşifre edeceğim. Anlattığı şeyleri masaya yatıracağım ve bütün Türkiye bunları duyacak.